Koca Dev. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde şirin mi şirin küçük bir köy varmış. Bu köyde yaşayanlar yardımsever ve sevimlilermiş. Hepsinin tarlası, tarlalarında ürünleri varmış. Kendileri üretir ve yerlermiş. Böyle mutlu mesut yaşarlarken kralları oraya kocaman bir dev getirmiş ve "Bu dev size yardım edecek. Bir parmağınızla düğmeye dokununca her yer ışıl ışıl olacak" demiş. Geceleri korkarlarmış şirin köylüler. Bu nedenle devin söylediğini kabul etmişler. Şirin köylüler önceleri çok sevmiş bu koca devi. Koca dev tarlalarını alıyor ve onlara karşılığında altın veriyormuş. Bu altınlarla çok zengin olmaya başlamışlar. Dev yemeğini sağlamak için tüneller kazıp taşımak için raylar yapıyormuş tarlalara. Durmadan yemek yiyormuş. Yemeğini yedikçe gaz çıkarıyor ve tüm köyün üzerine üflüyormuş. Şirin köylüler bundan rahatsız olmaya başlamışlar. Dev ürünlerini de kirletiyormuş. Karınları ağrımaya ve öksürmeye başlamışlar. Devi göndermek istemişler ama dev gitmeyi hiç istemiyormuş. Kral da istemiyormuş. Çünkü dev bu köyü kocaman bir yer yaparak krala ganimetler kazandırıyormuş. Şirin köylüler de kocaman olmaya, göbekleri genişlemeye başlamış. O zamandan beri devi göndermek için uğraşıyorlarmış. Kralın sarayına gitmişler, nöbetler tutmuşlar, kral onları görsün de ikna olsun diye ama kral onları görmemiş. Dev onlardan daha büyük olduğu için devi yuvarlamaya çalışmak da işe yaramamış. Üstelik dev sürekli büyümeye devam etmiş. Koca bir canavar olmuş. En sonunda bakmışlar dev gitmeyecek, onunla oturup bir anlaşma yapmışlar. Deve, sen gitme tamam demişler. Seni rahatsız etmeyeceğiz. Ama bunun karşılığında senden bir isteğimiz olacak. Dev de, söyleyin bakalım demiş. Şirin köylüler de, sana bir süzgeç yapalım. Burada olduğun sürece onu ağzına burnuna tak demişler. Dev insafa gelip bu isteklerini kabul etmiş. Kocaman süzgeci takmaya başlamış. Ama bir sorun varmış. Dev ara sıra hapşurup bu süzgeci düşürüyormuş. Şirin köylüler de dev hapşurunca ona çok yaşa deyip hemen süzgeci takıyorlarmış. Bu şekilde yıllar geçmiş, beraberce yaşayıp gitmişler.
Sonra ne mi olmuş? Masal bu ya. Devin yerin altındaki yiyeceği bitince zayıflayıp erimeye başlamış. Buna üzülen kral da onu almış yiyecek bulacağı bir yere götürmüş. Şirin köylüler de muratlarına ermiş. Bundan sonra hiç karınları ağrımamış ve hiç öksürmemişler. Uzun yıllar mutlu ve sağlıklı yaşamaya devam etmişler.